Herkese selam arkadaşlar. yirmi dokuz otuz Ekim'de Adana'da düzenlenecek olan e, Cumhuriyet Hava Koşusu için son antrenmanımıza geldik. E, bugünkü antrenmanımızdan sonra hangi okları atacağız, hangilerini e, yarışmada atmayacağız, birazcık da onu da belirlemek amacıyla geldik. Size iyi seyirler. Atışımızı sonlandırdık. İstediğimiz metrajlara ulaştık, ulaşmadık. Kısmet diyeceğiz artık. Yine yarışma gününe kadar çalışmamızı devam ettireceğiz. Bakalım sonuç ne olacak? Sizinle zaten bunun da videosunu paylaşacağız. Sağlıcakla. Ya Allah aman aman. Bir şeyin yok değil mi? Tamam. Sıkıntı yok.
Yok ama işte yayımız gitti. Selamünaleyküm.
Bir şeyin yoksa sıkıntı yok kardeş.